Kapasitemizi aşan taleplerle karşı karşıya kalmaya başladık. Zaten böyle olmaya başladıkça da zaten Türkiye'nin gündeminde de İstanbul Halk Ekmek bir mevzu haline geldi. Halkımızın talebini olabildiğince karşılamaya çalıştık. Ama geçen senenin kışında ki Kasım-Aralık döneminde ufak ufak artmaya başladı. Artık talebin iki milyonlara kadar ulaştığını gördük.
Bence daha da fazladır.
üç bin noktada varız ve bu üç bin noktayı da biz her gün on altı bin beş yüz kilometrenin üzerinde yol kat ederek ulaşıyoruz. Yani hani üç günde bir dünyanın çevresini dolaşıyoruz desek yeridir.
Haberler nokta com'dan herkese merhabalar. GıdaAjansı programının yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugünkü konumuz aslında en temel ihtiyacımız olan gıda olan ekmek ve ekmeğin ucuz, güvenilir ve kaliteli bir şekilde dar gelirli vatandaşa ulaşmasını sağlayan bir kurumun başındaki önemli isimle birlikteyiz. İstanbul Halk Ekmek Genel Müdürü Okan Gedik konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Vakit ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için de keyifli bir program olacak diye düşünüyorum.
Yoğun bir programınız var. Çok teşekkür ederim. Efendim Gıda Ajansı'nda biz gıdayı aslında enine boyuna ele alıyoruz. Çiftçi kısmı, üretici kısmı, sanayi kısmı, e, kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları dahil aslında tüketiciye güvenilir, sağlıklı gıdanın ulaşması bakımından sektörde mevcut olan bütün zorlukları ve gündemi ele almaya çalışıyoruz. Ki sizin başını, başında bulunduğunuz kurum çok önemli bir kurum. Hele ki şu an çok fazla talebin de arttı. Çünkü vatandaşın alım gücünde bir azalma ve daralma var. Dolayısıyla adeta mutfakta yangın var ve en temel ihtiyaç olan ekmeğe ulaşmakta zorluk çekiyor. Ve zorluk çeken vatandaş sayısı da fazlalaştı. Halk Ekmek aslında bunu bir misyon olarak uzun yıllardır yapıyor. Bize Halk Ekmek'in e, kuruluş amacından ve misyonundan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki yani tam da dediğiniz gibi ekonomik konjonktürün gerçekten çok zor olduğu dönemlerde İstanbul Halk Ekmek çok önemli bir görevi kamu adına ifa ediyor. Gerçekten dar gelirli kişilere, insanlara, halkımıza ulaşıp e, temel gıdamız olan ekmeğin ulaştırılmasında çok önemli bir misyonu gerçekleştiriyor. E, ta bin dokuz yüz yetmişlere geri dönmemiz lazım esasında. E, bin dokuz yüz yetmişlerin başında e, Ahmet İsvan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, önemli bir belediye başkanı. E, Kendisi e, o zamanlarda benzer sıkıntılar çeken halkın bu temel ihtiyacını giderebilmek adına özellikle fiyatlardaki artışları kontrol edebilmek, piyasayı dengeleyebilmek adına Bu önemli projeyi projeler, bu önemli projeyi başlatıyor. İstanbul Halk Ekmek Fabrikası'nın kurulması ile ilgili projeler bin dokuz yüz yetmişlerin başlarına dayanıyor. Çok uzun bir zaman almasına rağmen, çok farklı şekilde engellenmesine rağmen yaklaşık altı sene yedi sene içerisinde hem inşaat hem makinelerin kurulumu bitiyor ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul Halk Ekmek faaliyete başlıyor. Dediğimiz gibi yine o dönemlerde yaşanan ekmeğe ulaşmak, makul maliyetli ekmeğe ulaşmak önemli bir problem olduğu için o dönemin belediye başkanları da bunu görüp özellikle Ahmet İsvan'ın başlattığı bu projeyle beraber bu projeyi İstanbul halkına hediye ediyorlar.
O dönemde de bu ihtiyaç vardı demek ki. Hep ucuz ekmeğe olan bir talep var yetmiş sekiz senede.
Evet, yani kesinlikle ekmek dediğim gibi Türk halkının temel bir maddesi. Dünyadaki en fazla ekmek tüketen uluslardan bir tanesiyiz. Günümüzde bile kişi başı yüz kilogramın üzerinde bir tüketim var. Dolayısıyla dünyada bu konuda birinci sıradayız diyebilirim. Dolayısıyla bu kadar çok ekmek tüketen, ekmeği de seven ve temel gıda olarak kabul eden Türk toplumu için gerçekten ekmek ve ekmeğe makul maliyette ulaşabilmek çok çok önemli bir konu. Ahmet İsvan Belediye Başkanımıza başlayan misyonumuz halen aynı şekilde devam ediyor.
Bu çalışmalar tabii hız kesmeden devam ediyor. Müdürüm, bu son birkaç yıldır özellikle ben mesela İstanbul'da pek çok semte gidiyorum ve halk ekmek büfelerin önünde kuyruklar var. Hatta vatandaş gün ortasında gittiği zaman o çok satılan normal ekmek ve kepekli ekmek, o standart o ekmeklerin tükendiğini görüyorum ben.
Evet.
Ve aslında çoğu vatandaş bazen de almadan geri gidiyor. Yani müthiş bir talep var. Siz bu talebi, belki de beklenilenin de üstünde bir talep var son birkaç yıldır. Çünkü dünyada yaşanan ekonomik kriz, işte ham madde krizi vesaire. Ama neticede fatura vatandaşın başına patlıyor. Siz bu arzın, e, e, talep patlamasının altından kalkabiliyor musunuz? Yani arzı büyütmekle ilgili bir hedefiniz var mı? Yoksa belli bir e, piyasa e, payını almak sizin için yeterli mi? Yani piyasayı domine etmek gibi bir hedefiniz var mı?
Şöyle özetleyebilirim. iki bin on dokuz yılında daha ekonomik konjonktür bu kadar bozulmamışken İstanbul Halk Ekmek ortalama sekiz yüz dokuz yüz bin adet ekmek üreterek İstanbul halkına hizmet edebiliyordu. Zaten gelen taleplere karşı yapıldığı için üretimde talepler de bu seviyede olduğundan dolayı bir milyon beş yüz bin adet civarında bir kapasitesi olan bir şirket olarak rahatlıkla bu üretimi yapıyordu. Yani sekiz yüz dokuz yüz bin bandında üretimi yapıyordu ve İstanbul halkıyla bunu rahatlıkla ulaştırabiliyordu. Ta ki iki bin yirmi senesinden itibaren işte pandemi ve pandemiden sonra gelişen ekonomik zorluklar, sıkıntılar ciddi anlamda İstanbul Halk Ekmeğe olan talebi arttırdı.
Olağan dışı bir durum oldu, doğru.
Yani Piyasa fiyatından göreceli olarak çok daha ucuz olan, çok daha kaliteli ve sağlıklı olan ekmeğe de tabii ki ekonomik koşullar daraldıkça insanlarımız taleplerini arttırdılar. Biz iki bin yirmi bir yılında ilk defa artık kapasitemizi aşan taleplerle karşı karşıya kalmaya başladık. Yani bir buçuk milyonun üzerinde talepler görmeye başladık. Zaten böyle olmaya başladıkça da zaten Türkiye'nin gündeminde de İstanbul Halk Ekmek bir mevzu haline geldi. E, Kuyruklar görülmeye başlandı. E, Ve ne yazık ki işte e, dediğiniz gibi o uzayan kuyruklar işte e, çok da arzu etmediğimiz, yani belediye başkanımız Ekrem İmamoğlu da bunu sık sık dile getiriyor. Biz kuyruklardan memnun değiliz. Bunu da e, olmamasını tercih ederiz. Ama ne yazık ki ekonomik konjonktürün getirdiği bu sıkıntıların e, yansımasıdır bu kuyruklar ne yazık ki. Dolayısıyla bu dönemlerde biz kapasitemizi arttırabilmek için elimizden gelen maksimum çabayı yaptık. Devrede olmayan kapasitelerimizi devreye aldık. Verimlilik çalışmalarını yaparak işte bir milyon iki yüz elli bin olan maksimum üretim rakamlarını bir buçuk milyonun üzerine çıkarttık. Dolayısıyla çok ciddi çalışmalarla halkımızın talebini olabildiğince karşılamaya çalıştık. Ama geçen senenin kışında ki Kasım-Aralık döneminde ufak ufak artmaya başladı. Artık talebin iki milyonlara kadar ulaştığını gördük.
Bence daha da fazladır. Aslında bir yerde şöyle araya girip bir şey sormak istiyordum size.
Evet. Tabii ki.
Halk ekmeği, mesela ekmek satan diğer yerlerde var, işte süpermarketler var veya bakkallar, fırınlar. Bunlarla pazar payını paylaşma konusunda belli bir şeyi var mıdır? Bir üretim modeli, yani piyasanın şu kadarını biz olmalıyız, geri kalan karşı tarafa da bir...
Tabii ki. Şöyle diyebilirim. Dediğim gibi talep çok yükseldi. Yani bu yükselmesinin temel sebebi de makul, hijyenik, temiz bir ekmeği bizim makul maliyetle halkımızla buluşturuyor olabilmemiz. Biz de bununla ilgili zaten kapasite yatırımlarını da devreye alıyoruz. Bunlardan da bahsedeceğim ama ilk önce sorunuzu cevaplayayım. İstanbul Halk Ekmek toplamdaki tüketimin, İstanbul geneli için söylüyorum, yüzde yedisi ile sekizine denk gelen bir üretimi yapıyor. Yani hani bizim işte işte yaklaşık bir buçuk milyonluk adetlik şu andaki üretimimiz kapasitemize bir buçuk yeni fabrikamızın devreye alınmasıyla beraber ve yaptığımız iyileştirmelerle beraber bir milyon sekiz yüz, bir milyon sekiz yüz elli bin adete kadar çıkarttık bunu.
Şu an bir buçuk milyon adet üretim. Yine de yeterli olmuyor farkındaysanız.
Evet, evet, yani tabii ki devreye almak, devreye almak o kadar kolay değil.
Hiç. Müthiş bir talep var yani, evet.
Ciddi yatırımlar, önemli ölçekli endüstriyel yatırımlar bunlar. Dolayısıyla hani en azından iki milyon olan talebin çok önemli bir kısmını da bu şekilde karşılayabileceğimizi düşünüyoruz.
Ve de çok ciddi bir rakam.
Ama bizim asla piyasadaki en büyük oyuncu olma, ondan sonra işte ne bileyim yüzde elli pazar payına, yüzde kırk pazar payına ulaşma gibi bir hedefimiz yok. Amacımız Dar gelirli, özellikle normal ekmek için konuşuyorum. Bizim başka ürünlerimiz de var. elli küsür tane ürünümüz var.
Ona da değineceğiz, evet.
Onlardan da bahsederiz mutlaka. Ama normal ekmek için söylüyorum. E, halkımızın tükettiği normal kepekli ekmek ve e, normal somun ekmek için söylüyorum. Onlar da yüzde yedi sekiz civarında, maksimum sekiz dokuz civarında bir pazar payıyla piyasayı dengelemek, makul maliyetli ekmeğin e, üretilebileceğini göstermek ve e, dar gelirli e, kesimler için, e, dezavantajlı e, vatandaşlarımız için e, uygun bir tedarik imkanı sağlamaktır amacımız.
Ben halk ekmeği çok önemsiyorum. E, Kendim de gıda sektöründe olduğum için Okan Müdürüm öğrencilik yıllarından beri bize hep şey yaparlardı, fabrikaları dolaştırırlardı vesaire.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
E, halk ekmeğin bütün fabrikaları olağanüstü hijyenik. Bunu biliyorum. Sektörün içinde biri olarak hem ucuz hem hijyenik hem güvenilir bir ekmeği sunmak elbette ki çok cazip. Şimdi dar kesi, dar gelir sahibi kişilere ucuz ekmek var. Fakat bir de çeşit ekmekleriniz de var size.
Aynen.
Ve çok e, burada da birkaç tane e, örnek olarak şu mesela tam buğday ekmeği çok diyet yapanlar için müthiş tercih sebebi yani <laughs> onu biliyorum.
Kesinlikle. Yani o e, ekşi mayalı ve organik e, buğdaydan, organik undan üretilen bir tam buğday ekmeği.
Evet.
Dolayısıyla e, diyetisyenlerin reçetelerinin vazgeçilmezidir diyebilirim. E, çok da talep görür. Gerçekten bizim ekmeklerimizin içerisindeki en kaliteli ürünlerden bir tanesi. E, şunu da söyleyebilirim rahatlıkla. Yani biz normal ekmeğin dışında elli küsür farklı ürünümüz de var. Yani bunların içerisinde e, düşük proteinli unlar, e, genetik mirasımıza çıkmak adına yaptığımız e, un çalışmaları, yani siyez unundan karalık kılçık ununa kadar farklı unlarımız, özellikle çölyak hastaları için e, yaptığımız glutensiz ekmekler ki şimdi yeni bir ürünümüz daha var, glutensiz makarna.
Çok önemli, evet. Görüyorum orada glutensiz makarna ki e, şimdi glutensiz kelimesini herkes kullanıyor ama herkes başaramıyor.
Evet. Evet.
Onu çok iyi biliyorum ve çok hassas davranılması gereken bir konu, hatların ayrılması gereken üretim hatlarının.
Doğrudur. Doğrudur. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunun için profesyonel bir yerden e, ürün almakta her zaman fayda var. Yani işin içinde biri olarak bunu söyleyebilirim.
Doğrudur.
Protein alerjisi, işte e, glutensiz ürünler ve bir yandan da dediniz ki biz işte genetik mirasımıza sahip çıkıyoruz ki pandemide bu daha çok e, şeye çıktı.
Evet. Evet.
Daha e, yaygın bir şekilde dünyada en öne çıkan konulardan biri geleneksele dönüş, yöresele dönüş, işte bizim olana sahip çıkma olayı. Sizde de burada undur ve bize ait olan unların satılması son derece kıymetli. Genetik mirasa sahip çıkmak bakımından.
E, ürün çeşitliliğini daha da fazla arttırıyorsunuz herhalde, değil mi? Bir gelen
Yani ihtiyaç olan alanlarda özellikle şu anda yeni yatırımlarımız, biraz önce bahsettim. Yaklaşık yüz milyon euro civarında önemli bir meblağda bir yatırımla biz dördüncü fabrikamızı, ki kurucumuzun ismini verdik, Ahmet İsvan'ın ismini verdik fabrikamıza.
Ahmet İsvan. Nerede müdürüm fabrikamız?
Hadımköy, Hadımköy Arnavutköy'de e, fabrikamızı açtık.
Hadımköy civarı. Evet.
E, Burası toplamda üç hatlık bir üretim olan fabrika. Birinci hattımızı devreye aldık ve A fazını bitirmiş oluyoruz bu şekilde. üç hattı da devreye aldıktan sonra. Ama aynı üretim kampüsü içerisinde hem kurabiye üretimi için hem de glutensiz ürünlerimizin ürün gamını genişletecek şekilde yeni seri hatlarımızı da önümüzdeki sene içerisinde kurmuş olacağız.
Ama orada da ekmek ve diğer o normal çok satılan ekmekten üretilecekler.
Kesinlikle. Yani normal üretim, normal ekmeğimizi bir hattımızda üreteceğiz ama gene farklı çeşitlerde olan ekmeklerimizi de o hatlarımızda üreteceğiz.
Şimdi bize gelen e, sorulardan birini size sormak istiyorum. E, İstanbul'daki e, her semtte halk ekmek var değil mi?
Yani dokuz yüz altmış küsür mahallenin üçte ikisinde varız diyebilirim.
Üçte ikisinde varsınız. Fakat bazı semtler diğerlerine göre e, alım gücü anlamında daha zorluk çeken vatandaşların oturduğu semtler.
Doğrudur. Onlara öncelik veriyoruz.
Orada daha fazla e, talep oluyor.
Evet.
Böyle bir önceliğiniz var mı? Yani daha...
Aynen dediğiniz gibi bizim özellikle büfelerimizi yerleştirirken, yani şundan bahsetmekte fayda var. Biz altı yüz elliye yakın büfeyle İstanbul'dayız. Bunun dışında yaklaşık bizim bayi dediğimiz bakkallar, küçük bakkallar var.
Evet, bakkalları da biliyorsunuz.
Dolayısıyla onlar da herhalde şu anda üç yüz elliyi bulmuştur sayısı. Onun dışında zincir marketlerle, bu ulusal veya ulusal şey yerel zincir marketler, lokal zincir marketler var. Bunlarla beraber artı hizmet verdiğimiz okullar, hastaneler, kamu kuruluşları veya özel kuruluşların yemekhaneleri gibi biz günde üç bin noktaya ekmeklerimizi ulaştırıyoruz.
Çok ciddi yerde varsınız yani.
Kesinlikle.
Evet.
Günde üç bin noktada varız ve bu üç bin noktayı da biz her gün on altı bin beş yüz kilometrenin üzerinde yol kat ederek ulaşıyoruz. Yani hani üç günde bir dünyanın çevresini dolaşıyoruz desek yeridir. Ciddi bir lojistik yönetimi de var ve belki bazı noktalara, büfelere de günde, yani çok uzak noktalar olursa Şile gibi belki günde bir kere, ama olabildiğince makul olan yakın noktalara da günde üç sefer, dört sefer, hatta bazen yedi sefere kadar sefer yapıyoruz. Bunların içerisinde büfeler bizim için özellikle dar gelirli olan vatandaşlarımıza ulaştığımız noktalar. Yani normal ekmek satışlarımızın daha çok olduğu, tabii ki çeşitli ekmek ürünlerimiz, paketli ekmek ürünlerimiz de var. Bunları biz daha çok büfelerimizden vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Ve burada da amacımız bu büfeleri kurarken her zaman Dar gelirli olan mahallelere, dar gelirli olan yerleşim merkezlerine öncelik veriyoruz. Tabii bu sadece oralara bu büfeleri koyuyoruz demek değil. Yani bizim Bağdat Caddesi'nde de büfemiz var. Bebek'te de büfemiz var. Ama dar gelirli mahalleler her zaman bizim önceliğimiz.
Şimdi dar gelirli diyoruz ama bunu ben her kesim geliri olanın aldığını biliyorum. Yani hakikaten tercih edilen bir ekmek. Şimdi siz lojistikten bahsettiniz, dağıtım maliyetinden vesaire.
Doğru.
Ee, pandemiden sonra zorluklar üst üste geliyor. Adeta bir kaos yaşıyoruz. E, ham madde krizinin üzerinde bir de enerji krizi eklendi.
Evet.
Şimdi e, Putin'in işte kuzey akım e, gazını kesmesi belirsiz süre, Avrupa'daki enerji krizi dolayısıyla bizi de etkileyecek. Önümüzdeki günler enerji krizine gebe.
Doğru.
Şimdi kurumlar çeşitli önlemler almaya çalışıyorlar. Mesela yurt dışında e, kurumlar elektrikle ilgili israftan e, kaçınıyorlar, çeşitli kısıtlamalara gidiyorlar vesaire. Burada da bu enerji krizi ile ilgili öngörünüz nedir? Bizi ne bekliyor ya da halk ekmek ne kadar etkilenir? Enerji kriziyle ilgili bir değerlendirme yaparsınız.
Tabii ki. Yani e, tabii ki enerji yönetimi çok çok önemli. E, tabii sadece enerji yönetimi olarak da değil. Tüm kaynaklar, doğal kaynakların kullanımı. Yani hatta bunun içerisine işçi, işçiliği de ekleyebiliriz. Yani dolayısıyla verimlilik bazlı bakış e, üretim yapan şirketlerin hepsi için çok çok kıymetli ve önemli. E, biz daha tabii bu e, problemler daha ortaya çıkmadan önce şirket olarak yaklaşık iki buçuk seneyi buldu herhalde. Yalın yönetim felsefesini uygulamaya başladık şirketimizin içerisinde. Yani yalın felsefenin de en temel e, düsturu israftan arınmaktır. Yani israftan kaçınmaktır. Yani israf dediğiniz zaman enerjinin israfı da bunun bir konusudur. E, kaynakların israfı derken kullandığınız ham maddenin israfı da bir konusudur. İşçilik de bir konudur, zaman da bir konudur. Her türlü kaynağın israfını önlemeye çalışırız. Ve bu anlamda da ciddi kazanımlarımız oldu. Yani hani bu artan talebin karşılanması konusunda biz e, hiçbir yeni yatırım yapmadan neredeyse yüzde yirmi beşe yakın üretim e, artışı yaptık. E, bu çok çok önemli bir kazanımdı. E, dolayısıyla bu bizim maliyetlerimizi de aşağıya çekti, ürettiğimiz ürünü de arttırdı. Dolayısıyla enerjiyi de kullanırken daha verimli bir şekilde kullanmaya başladık. Bu elektrikte de böyle, doğalgaz için de böyle. Şimdi bu yaptığımız çalışmaların esasında daha ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Yani o zaman için de çok kıymetliydi. Ama bu artan maliyetlerin olduğu ortamda ve e, kaynağa ulaşımın belki de en büyük problem olabileceği ortamda kesinlikle yani hepimizin, dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi ülkemizde bir enerji yoksunu ülke, ülke olarak ne yazık ki bu konuda da çok dikkatli davranması gerekiyor.
Dünyanın artık büyük sorunu yani herhalde.
Biz de bu konuyla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Önemli kazanımlarımız zaten oluştu. Ama bunların dışında da her türlü yeni kazanımı elde edebilmek için gayretlerimizi sürdürüyoruz.